Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar gerçek hayatta otobüs eater versus uçak eater'ı drone kameralarla yakalayacağız. Bakalım bunlar kavga edecek mi etmeyecek mi? Hadi o zaman video başlıyoruz. Evet arkadaşlar, drone'umuzu havaya kaldırdık ve şimdi gördüğünüz gibi tekrardan bakın yola geldik arkadaşlar ve bu yolda otobüs eater'ı ve uçak eater'ı yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım uçak eater'ı hayatımda hiç görmedim ama otobüs eater'ı bir önceki videomuzda zaten görmüştünüz arkadaşlar. Şimdi ilk başta gördüğünüz gibi bu, bu şekilde bir yola geldim arkadaşlar ve bu yolda tabii ki de otobüs eater'ı bekleyeceğiz. Bu yoldan otobüsün geçmesini bekleyeceğiz ve otobüs geçerse anlayın ki otobüs eater geliyordur arkadaşlar. Şu an arabalar geçiyor gördüğünüz bir yoldan ve sarı bir otobüs geçtiğini görürseniz anlayın ki otobüs eater gelmiştir arkadaşlar. Ama uçak eater'ı nasıl yakalayacağımızı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şurada bir yol var gördüğünüz gibi. Bu yolda bu şekilde bekleyeceğiz. Otobüs eater'ın gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım otobüs eater gelecek mi? Çok merak ediyorum. Sarı bir otobüs görürseniz hemen videonun yorumlar kısmına gördüğünüz dakikayı yazın arkadaşlar. Çünkü benim gözümden kaçabiliyor. Şu an etrafa bakıyorum. Bu arada etraf çok soğuk arkadaşlar. Yani her an başımıza bir şey gelebilir. Her an... Oh, bu, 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 bu ne ya? Arkadaşlar, oh, uçak eater. Bakın bu uçak eater arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, bu uçak eater. <coughs> Gözlerime inanamıyorum. Arkadaşlar uçak eater'ı gördük de aynı. Oh, bakın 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 gidiyor, görüyor musunuz? Gözlerime inanamıyorum, uçak eater bu. Nasıl önümüzden geçiyor gördünüz mü? Bakın havalandı şu anda. Havaya uçtu. Demek ki uçak eater böyle bir şeymiş arkadaşlar. Uçak eater hayatımda daha önce hiç görmemiştim ama şu anda uçak eater'ı gördüm ve kocaman bir şey bu. Ya bildiğiniz bir uçak ama korkunç bir uçak. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Şimdi de otobüs eater'ı bulmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi uçak eater hayatımda ilk defa gördüm ve bu, bu kadar büyük bir ot- Ah, geldi. Geldi arkadaşlar, otobüs eater geldi. Bakın otobüs eater geldi şimdi de. İşte otobüs eater. Arkadaşlar şimdi savaşacaklar sanırım, gördünüz mü? İkisi birbirlerine çok büyük düşman sanırım bunların. Bunların birbirlerine çok büyük düşmanlığı var arkadaşlar. Ve bunlar savaşacak şimdi. Şöyle bir havaya bakalım. Uçak eater'ı tekrardan görebilecek miyiz? Arkadaşlar şu anda havaya bakıyorum ama uçak eater yok. Neredesin uçak eater? Arkadaşlar bakın burada yol izleri var. Kesin var ya, kesin buradan geçti arkadaşlar. Bakın yol izleri var burada. Şöyle biraz etrafa bakalım. Bulabilecek miyiz arkadaşlar? Şuralara buralara her, her tarafa bakıyorum arkadaşlar. Ama hiçbir yerde bir kanıt göremiyorum şu anda. Nerede acaba bu otobüs eater ya? Uçak eater de yok. Kayboldular sanırım arkadaşlar bunlar. Şöyle havaya bakalım bir. Havada uçak görürseniz arkadaşlar anlayın ki uçak eater havadadır. Ama şu an havada hiçbir şey göremiyorum ben. Evet. Şu an havada hiçbir şey yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Uçak eater ne zaman geçeceksin? Bekleyelim arkadaşlar. Bence geçebilir şu anda. Biraz beklersek bence geçecek gibime geliyor. Şu an bekliyoruz ya. Bak geçmedi arkadaşlar. Henüz daha geçmedi. Biraz daha bekliyorum ben. Evet biraz daha bekleyelim. Bence uçak eater tekrardan geçebilir. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Bence geç... Ah geçiyor, bakın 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 geçiyor. Önümüzden geçiyor bakın. Aman Allah'ım şuna bakın. Ah, uçak eater önümüzden geçti böyle, gördünüz mü arkadaşlar? Önümüzden geçti.
Şimdi yola bakalım bir de. Yola bakalım, belki otobüs eater da yoldan geçebilir arkadaşlar. Şu an <coughs> şu an yok arkadaşlar bu arada. Otobüs eater neredesin ya? Otobüs eater şu anda yok. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Havaya tekrardan bakıyorum. Tekrardan havadan belki uçak eater geçecekti de. Bakın geçiyor. Önümüzden geçiyor. İşte uçak eater. Önümüzden geçti gitti arkadaşlar. Kocaman bir şey bu. Kocaman arkadaşlar. Kocaman bir şey. Bak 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 geliyor geliyor. Aa, lan lan lan. Lan drone'uma doğru geliyor. Hayır. Aa, hayır. Aa. Arkadaşlar drone'un altından geçti. Drone'umun altından geçti böyle. Gördünüz mü? Çok az kalmıştı. Drone'uma vuracaktı. Aman Allah'ım, bu kocaman, bu çok tehlikeli bir şey arkadaşlar bu uçak eater ya. Gerçekten var ya, şu etrafta da bir de şey arayalım ya. Otobüs eater arayalım. Otobüs eater nereye gitti acaba ya? Otobüs eater neredesin? <coughs> Arkadaşlar hiçbir yerde <coughs> yok bu arada. Onu burada bir yerde bulmamız lazım. Nereye gitti acaba? Kaçtı mı? Kayb... Aa, bu, bu ne arkadaşlar? Aa, bu, bu yoksa düşündüğüm şey mi? Tren eater. Arkadaşlar bu da tren eater. Aman Allah'ım, tren eater'ı da gördük. Bakın burası tren istasyonu ve tren eater geçiyor. Oha! Bütün canavarların hepsini gördük resmen. Ne oluyor ya? Arkadaşlar inanılmaz bir videoyla karşınızdayım. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüyor musunuz? Herkesi gördük. Otobüs eater gördük. Uçak eater gördük. Tren eater de gördük. Bakalım şimdi otobüs eater tekrardan geçecek mi? <coughs> Oha arkadaşlar savaşıyorlar. Bakın savaşacaklar şimdi. Ne oluyor ya? Kavga edecek bunlar. O otobüs eater'la arkadaşlar şimdi otobüs eater'la uçak eater kavga edecek. Aman Allah'ım. Kesin bana bunlar birbirlerine bir şey yapacaklar. Ha, olamaz. Arkadaşlar kavga edecekler bunlar. Hemen şöyle yola bakalım. Kayboldular. Bakın gittiler arkadaşlar. Bir yere gittiler ama nereye gittiler henüz daha çözemedim. Bakın kayboldular. Lan nereye gittiniz? Neredesiniz? Çıkın ortaya. Burada bir yerde olduğunuzu biliyorum. Çıkın ortaya. Burada bir yerdeler ama neredeler? Bulamıyorum bir türlü. Arkadaşlar bence şimdi tekrardan burada savaşabilirler. Evet, bu yolda savaşacaklar şimdi. Hem uçak eater hem de e, otobüs eater. Bakın arkamı dönüyorum. Yok hiçbir yerde. Neredesiniz ya? Nereye kayboldunuz? Arkadaşlar havada o kadar soğuk ki inanılmaz bir soğuk var. Ama hiçbir yerde yok bunlar ya. Şöyle biraz aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Evet, şöyle biraz aşağıya doğru indim. Bakalım buradan biri gelecek mi? Çok merak ediyorum. Belki otobüs eater ya da uçak eater buradan bir yere gelebilir. Arkadaşlar şu an yolun dibine indim. Yolun en aşağısına indim gördüğünüz gibi. Şu an yolu yola bu şekilde bakıyoruz. Aa, araba geliyor bu arada. Araba geliyor, evet, araba da geliyor. Arkadaşlar şu araba geçsin bakalım. Otobüs eater gelecek mi? Çok merak ediyorum. Otobüs eater neredesin? Ne zaman geleceksin? Oh, geldiler arkadaşlar. Bakın kavga edecekler şimdi.
Aman Allah'ım, şimdi kavga edecekler kocamanlar. Bunlar V S atacak şimdi. Kavga edecekler bakın. Oh, olamaz. Uçak eater yedi. Otobüs eater yedi. Arkadaşlar otobüs eater yedi. Hayır. Bakın. Kayboldu sonra. Nereye gittiniz? Neredesiniz? Nereye gittiniz arkadaşlar? Uçak eater. Otobüs eater'ı böyle yedi arkadaşlar. Kocaman bir şeydi ya. Aman Allah'ım, otobüs eater öldü arkadaşlar. Bir daha onu hayatta hiç göremeyeceğiz sanırım arkadaşlar. Evet, bir daha onu drone asla yakalayamayacağız. Çünkü onu uçak eater yedi arkadaşlar. Kocaman bir canavar yedi arkadaşlar onu. Evet, şimdi etrafa tekrardan bakalım. Bir tekrardan onları görebiliriz belki. Onları görmek için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Evet, ama bu arada drone'umun şarjı çok az. Drone'umun şarjı her an bitebilir arkadaşlar. Şu anda şarj uyarısı veriyor drone'um. Yani her an drone'umu kaybedebilirim bu arada. Evet, şu an etraf ormanlık bir alana geldik arkadaşlar. Burada birini görebilecek miyiz acaba? Bekleyelim biraz. Belki uçak eater buraya inebilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Uçak eater neredesin? Arkadaşlar şu an bakın burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok burada. Etrafıma bakıyorum, hiçbir şey yok. Aa, orada bir araba var gördüğünüz gibi. Orada bir tane araba var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, orada bir tane araba var. Otobüs eater yok ama. Uçak eater de yok. Neredesiniz? Nereye kayboldunuz? Yakalayacağım sizi arkadaşlar. Onları yakalamadan. Aa, bakın burada da tren istasyonu var arkadaşlar. Yok, hiçbir yerde yok. Şöyle bir gökyüzüne bakalım arkadaşlar. Belki uçak eater gökyüzünde uçuyordur. Bakalım şöyle uçan bir uçak görüyor musunuz? Yok, ben göremiyorum arkadaşlar. Havada bir tane bile uçak yok. Arkadaşlar yola bakalım. Yolda da otobüs eater'ı bulabilecek miyiz? Hep arabalar var ya. Otobüsler yok ki arkadaşlar. Hep arabalar var. Havaya şöyle tekrardan bakalım. Arkadaşlar daha şu an henüz gö- Ah, otobüs it- bakın uçak eater gidiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Otobüs eater yedi ve şu an uçup gidiyor arkadaşlar. Gidiyor ve gitti. Evet, tamamen şu an gitti arkadaşlar. Evet, bakın tamamen gitti ve benim de şu anda drone'umun şarjı çok az arkadaşlar. Hemen drone'umu aşağıya indireceğim. Evet, drone'umu hemen şöyle aşağıya indirmem gerekiyor. Çünkü şarjı çok az arkadaşlar. Acaba ne tarafa insem ya? Bakın burada da tren istasyonu var. Aa, arkadaşlar her taraf bembeyaz zaten. Bir şey göremiyorum ki. Otobüs eater artık yaşamıyor arkadaşlar. Çünkü onu uçak eater yedi. Evet, şöyle de drone'umu aşağıya indiriyorum. Çünkü şarjım çok az. Drone'umun şarjı bitmek üzere. Arkadaşlar inanılmaz bir videoyla karşınızdaydım. Uçak eater, otobüs eater'ı yedi. Ve artık sanırım otobüs eater'ı yakalayamayacağız. Çünkü artık yaşamıyor, öldü. Bir sonraki videomda sadece uçak eater yakalayacağım. Hem de gerçek hayatta. Belki oyun parkında da yakalayabiliriz bu arada arkadaşlar. Bir sonraki videomu kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.